Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz.
Yağmurun banının kaldırılmasını diliyorum.
Onu hiç sevmiyorum. Eğer herkes videoyu beğenirse onu geri getir.
Brawl Stars videosu gördüğünüz gibi yeni bir, bu video.
Ben çok hızlı koşmak istiyorum.
Lan, lan bir görev yapacağım halini
Kastettiğim bu değildi.
Dilek dile yoksa banlanırsın.
konusu.
Bir milyon Robux istiyorum.
Da mermi tutturamıyor ki, ben de tutturamadım.
İki dilek hakkın kaldı. Sıradaki nedir?
Yağmurun sonsuza kadar banlanmasını diliyorum.
Tık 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 tık.
Buna bayıldım. Dileğin benim için emirdir.
Tık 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 tık.
Admin onu geri getir.
Büyüye karşı gelecek gücüm yok çocuk. Maalesef yapabileceğim bir şey yok.
Göreceksin, o aptal olmadan Brookhaven çok daha zevkli olacak.
Onun gittiğine inanamıyorum.
Demek o salak için sen bile üzülüyorsun.
La taktı bana ya.
Banlayan sendin değil mi?
Evet, ne olmuş meraklı maymun.
Lan taktı bana.
Nur gelir ve artık seninle konuşmuyorum.
Allah'ım taktı taktı. Adam taktı bana.
Neyse, ne umurumda değil.
Taktı.
En iyisi şu fakirin parasını çalayım. Belki keyfim yerine gelir. Çabuk yemek paranı bana ver ezik.
Ama benim hiç param yok.
Ne? Nasıl yok?
Bana sadece Yağmur yardım ederdi. Ama o ağzını kapalı tutamayan biri yüzünden banlandı.
Aa, yeter. Ben de gidip yeni eşyalar alırım.
Bugün kapalıyız.
Ama sen hep açık olurdun.
Senin için kapalıyım. Yağmuru banlamakla hata yaptım.
Yeter artık. Göster kendini cadı.
Bazı ışık ya cidden kalktı mı?
Yağmurun banının kaldırılmasını diliyorum.
Bakayım.
Onu hiç sevmiyorum. Eğer herkes videoyu beğenirse onu geri getir.
Öyle mi?
Ben çok hızlı koşmak istiyorum. Kastettiğim bu değildi.
Dilek dile yoksa banlanırsın.
Lan bekle.
Bir milyon Robux istiyorum.
İki dilek hakkın kaldı. Sıradaki nedir?
Yağmurun sonsuza kadar banlanmasını diliyorum.
Bu ne lan?
Ne? Olamaz. Buna bayıldım. Dileğin benim için emirdir.
Oğlum kafaya geçirmiş kartın.
Admin onu geri getir.
Büyüye karşı gelecek gücüm yok çocuk. Maalesef yapabileceğim bir şey yok.
Göreceksin, o aptal olmadan Brookhaven çok daha zevkli olacak.
Daha iyi bir karakter oynamam lazım.
Onun gittiğine inanamıyorum.
Ki
Demek o salak için sen bile üzülüyorsun.
Dilekle Yağmur'u banlayan sendin değil mi?
Evet, ne olmuş meraklı maymun.
O bana her gün nur gelir ve artık seninle konuşmuyorum.
Onun diğer hesabımda olsaydım daha iyi. Aa, iki bin yirmi sekiz.
Neyse, ne umurumda değil.
üç yıl sonrası.
En iyisi şu fakirin parasını çalayım. Belki keyfim yerine gelir. Çabuk yemek paranı bana ver ezik.
Hmm.
Ama benim hiç param yok.
Ne? Nasıl yok?
Bana sadece Yağmur yardım ederdi. Ama o ağzını kapalı tutamayan biri yüzünden banlandı.
Ha, Black Knight mi? Ah, nana yedik.
Aa, yeter. Ben de gidip yeni eşyalar alırım.
Bugün kapalıyız.
Niye herkesin kademesi oluyor?
Ama sen hep açık olurdun.
Senin için kapalıyım. Yağmuru banlamakla hata yaptım.
Yeter artık.
Neyse bari kendime can basabiliyorum zaten.
Göster kendini cadı.
Lan.
Yağmurun banının kaldırılmasını diliyorum.
Aksesuar nasıl sınırsız?
Onu hiç sevmiyorum. Eğer herkes videoyu beğenirse onu geri getir.
Ben çok hızlı koşmak istiyorum.
Ya taktı bu da bana.
Kastettiğim bu değildi.
Dilek dile yoksa banlanırsın.
Aha, öldür beni de görelim hadi.
Bir milyon Robux istiyorum.
İki dilek hakkın kaldı.
Burada sadece öyle duruyorum.
Sıradaki nedir?
Yağmurun sonsuza kadar banlanmasını diliyorum.
Buna bayıldım. Dileğin benim için emirdir.
Admin onu geri getir.
Büyüye karşı gelecek gücüm yok çocuk. Maalesef yapabileceğim bir şey yok.
Göreceksin, o aptal olmadan Brookhaven çok daha zevkli olacak.
Onun gittiğine inanamıyorum.
Canım.
Demek o salak için sen bile üzülüyorsun.
Bekle Yağmur'u
Evet, ne olmuş meraklı maymun?
Allah'ım ya. Bir mermi tutmasın ya. Bir mermi tutmasın ya.
Neyse ne umurumda değil. En iyisi şu fakirin parasını çalayım. Belki keyfim yerine gelir. Çabuk yemek paranı bana ver ezik.
Ama benim hiç param yok.
Ne? Nasıl yok?
Bana sadece Yağmur yardım ederdi. Ama o ağzını kapalı tutamayan biri yüzünden banlandı.
Hadi bunu da öldürün de görelim hadi.
Yeter. Ben de gidip yeni eşyalar alırım.
Bugün kapalıyız.
Ama sen hep açık olurdun.
Senin için kapalıyım. Yağmuru banlamakla hata yaptım.
Yeter artık. Göster kendini cadı. Yağmur'un banının kaldırılmasını diliyorum.
Onu hiç sevmiyorum.
Aha en azından hayır.
Eğer herkes videoyu beğenirse onu geri getir.
Ben çok hızlı koşmak istiyorum. Kastettiğim bu değildi.
Dilek dile yoksa banlanırsın.
Bir milyon Robux istiyorum.
Burada beleş adam.
İki dilek hakkın kaldı. Sıradaki nedir?
Yağmur'un sonsuza kadar banlanmasını diliyorum.
Ne? Olamaz. Buna bayıldım. Dileğin benim için emirdir. Admin onu geri getir.
Büyüye karşı gelecek gücüm yok çocuk. Maalesef yapabileceğim bir şey yok.
Göreceksin, o aptal olmadan Brookhaven çok daha zevkli olacak.
Onun gittiğine inanamıyorum.
Demek o salak için sen bile üzülüyorsun.
Yağmuru banlayan sen değil mi?
Evet, ne olmuş meraklı maymun.
Ulan tam atlayacağım ölüyorum. Tam atlayacağım ölüyorum. Vallahi çıldıracağım.
Neyse ne umurumda değil. En iyisi şu fakirin parasını çalayım. Belki keyfim yerine gelir. Çabuk yemek paranı bana ver ezik.
Ama benim hiç param yok.
Ne? Nasıl yok?
Bana sadece Yağmur yardım ederdi. Ama o ağzını kapalı tutamayan biri yüzünden banlandı.
Aa, yeter. Ben de gidip yeni eşyalar alırım.
Bugün kapalıyız.
Ama sen hep açık olurdun.
Senin için kapalıyım.
Ben bu haritayı oynamayacağım.
Yağmuru banlamakla hata yaptım.
Yeter artık.
Üçleme oynayacağım.
Göster kendini cadı.
Bakalım nasıl bir şeymiş.
Yağmur'un banının kaldırılmasını diliyorum.
Onu hiç sevmiyorum. Eğer herkes videoyu beğenirse onu geri getir.
Ben çok hızlı koşmak istiyorum. Kastettiğim bu değildi.
Dilek dile yoksa banlanırsın.
Bir milyon Robux istiyorum.
İki dilek hakkın kaldı. Sıradaki nedir?
Yağmur'un sonsuza kadar banlanmasını diliyorum.
Ne? Olamaz. Buna bayıldım. Dileğin benim için emirdir. Admin onu geri getir.
Büyüye karşı gelecek gücüm yok çocuk. Maalesef yapabileceğim bir şey yok.
Göreceksin, o aptal olmadan Brookhaven çok daha zevkli olacak.
Atladım vallahi Allah vallahi atladım.
Onun gittiğine inanamıyorum.
Anda kestim Spike'ı.
Demek o salak için sen bile üzülüyorsun.
Ve Yağmur'u banlayan sen değil mi?
Evet, ne olmuş meraklı maymun.
Onu da Shelly aldı.
Bana her gün muz verirler.
Geliyor, geliyor.
Neyse ne umurumda değil. En iyisi şu fakirin parasını çalayım. Belki keyfim yerine gelir. Çabuk yemek paranı bana ver ezik.
Ama benim hiç param yok.
Ne? Nasıl yok?
Bana sadece Yağmur yardım ederdi. Ama o ağzını kapalı tutamayan biri yüzünden banlandı.
Burada vallahi daldım.
Ben de gidip yeni eşyalar alırım.
Lan!
Bugün kapalıyız.
Ama sen hep açık olurdun.
Senin için kapalıyım. Yağmuru banlamakla hata yaptım.
Ne hayır.
Yeter artık. Göster kendini cadı.
Yapma ya.
Yağmur'un banının kaldırılmasını diliyorum.
Adamlar da görmüyor mu? on üç enerjilik şey var.
Onu hiç sevmiyorum. Eğer herkes videoyu beğenirse onu geri getir.
Ben çok hızlı koşmak istiyorum. Kastettiğim bu değildi.
Dilek dile yoksa banlanırsın.
Bir milyon Robux istiyorum.
İki dilek hakkın kaldı. Sıradaki nedir?
Yağmur'un sonsuza kadar banlanmasını diliyorum.
Ne? Olamaz. Buna bayıldım. Dileğin benim için emirdir.
Admin onu geri getir.
Büyüye karşı gelecek gücüm yok çocuk. Maalesef yapabileceğim bir şey yok. Göreceksin. O aptal olmadan Brookhaven çok daha zevkli olacak.
Onun gittiğine inanamıyorum.
Demek o salak için sen bile üzülüyorsun.
Bekle Yağmur'u banlayan sendin değil mi?
Evet, ne olmuş meraklı maymun.
O bana her gün muz verirdi, artık seninle konuşmuyorum.
Neyse ne umurumda değil. En iyisi şu fakirin parasını çalayım.
Al tık tık.
Belki keyfim yerine gelir. Çabuk yemek paranı bana ver ezik.
Ama benim hiç param yok.
Ne? Nasıl yok?
Bana sadece Yağmur yardım ederdi. Ama o ağzını kapalı tutamayan biri yüzünden banlandı.
Aa, yeter. Ben de gidip yeni eşyalar alırım.
Arkadaşlar bu arada yeni çıkarttığınız bir karakteri yorumlara yazar mısınız?
Ama sen hep açık olurdun.
Yeni çıkarttığınız bir karakteri. En son çıkarttığım Frank.
Yeter artık. Göster kendini cadı. Yağmur'un banının kaldırılmasını diliyorum.
Onu hiç sevmiyorum. Eğer herkes videoyu beğenirse onu geri getir.
Ananı.
Ben çok hızlı koşmak istiyorum.
Day nay.
Kastettiğim bu değildi.
Nay nay.
Dilek bile yoksa banlanırsın.
Bir milyon Robux istiyorum.
İki dilek hakkın kaldı. Sıradaki nedir?
Yağmur'un sonsuza kadar banlanmasını diliyorum.
Diğeri de mi öldü? Oo.
Buna bayıldım. Dileğin benim için emirdir. Admin onu geri getir.
Büyüye karşı gelecek gücüm yok çocuk. Maalesef yapabileceğim bir şey yok. Göreceksin. O aptal olmadan Brookhaven çok daha zevkli olacak.
Onun gittiğine inanamıyorum.
Demek o salak için sen bile üzülüyorsun.
Bekle Yağmur'u banlayan sendin değil mi?
Evet, ne olmuş meraklı maymun.
O bana her gün muz verirdi, artık seninle konuşmuyorum.
Neyse ne umurumda değil. En iyisi şu fakirin parasını çalayım. Belki keyfim yerine gelir. Çabuk yemek paranı bana ver ezik.
Ama benim hiç param yok.
Ne? Nasıl yok?
Bana sadece Yağmur yardım ederdi. Ama o ağzını kapalı tutamayan biri yüzünden banlandı.
Aa, yeter. Ben de gidip yeni eşyalar alırım.
Bugün kapalıyız.
Ama sen hep açık olurdun.
Her şey full.
Senin için kapalıyım. Yağmuru banlamakla hata yaptım.
Yeter artık. Göster kendini cadı. Yağmur'un banının kaldırılmasını diliyorum.
Onu hiç sevmiyorum. Eğer herkes videoyu beğenirse onu geri getir.
Ben çok hızlı koşmak istiyorum. Kastettiğim bu değildi.
Biraz biraz daha bir şeyler falan izleyeyim
Dilek bile yoksa banlanırsın.
Bir milyon Robux istiyorum.
şurada.
İki dilek hakkın kaldı. Sıradaki nedir?
Zaten kapattım da videoyu.
Yağmur'un sonsuza kadar banlanmasını diliyorum.
Buna bayıldım. Dileğin benim için emirdir. Admin onu geri getir.
Büyüye karşı gelecek gücüm yok çocuk.
Maalesef yapabileceğim bir şey yok.
Hepimiz on bir seviyeyiz.
Göreceksin. O aptal olmadan Brookhaven çok daha zevkli olacak.
Aa, bizim takım çok iyi. Ama sadece uzakta hiper şarj.
Onun gittiğine inanamıyorum.
Demek o salak için sen bile üzülüyorsun.
Bekle Yağmur'u banlayan sendin değil mi?
Evet, ne olmuş meraklı maymun.
O bana her gün muz verirdi, artık seninle konuşmuyorum.
Neyse ne umurumda değil. En iyisi şu fakirin parasını çalayım. Belki keyfim yerine gelir. Çabuk yemek paranı bana ver ezik.
Ama benim hiç param yok.
Bu hepimizde hiper şarj var.
Ne? Nasıl yok?
Bana sadece Yağmur yardım ederdi. Ama o ağzını kapalı tutamayan biri yüzünden banlandı.
Aa, yeter. Ben de gidip yeni eşyalar alırım.
Bugün kapalıyız.
Ama sen hep açık olurdun.
Senin için kapalıyım. Yağmuru banlamakla hata yaptım.
Yeter artık. Göster kendini cadı. Yağmur'un banının kaldırılmasını diliyorum.
Onu hiç sevmiyorum. Eğer herkes videoyu beğenirse onu geri getir.
Ben çok hızlı koşmak istiyorum.
Kastettiğim bu değildi.
Dilek dile yoksa banlanırsın.
Bir milyon Robux istiyorum.
Bir dalda şuna ama.
İki dilek hakkın kaldı. Sıradaki nedir?
Yağmurun sonsuza kadar banlanmasını diliyorum.
Lan adamlar da iyiymiş. Neyse.
Buna bayıldım. Dileğin benim için emirdir.
Evet, günde pasaj yok değil mi?
Admin onu geri getir.
Varmış ama iyi.
Büyüye karşı gelecek gücüm yok benim. Maalesef yapabileceğim bir şey yok.
Tıkı.
Göreceksin, o aptal olmadan Brookhaven çok daha zevkli olacak.
Onun gittiğine inanamıyorum.
Demek o salak için sen bile üzülüyorsun.
Bekle, Yağmur'u banlayan sen değil mi?
Evet, ne olmuş meraklı maymun?
O bana her gün muz verirdi, artık seninle konuşmuyorum.
Neyse ne umurumda değil. En iyisi şu fakirin parasını çalayım. Belki keyfim yerine gelir. Çabuk yemek paranı bana ver ezik.
Ama benim hiç param yok.
Ne?
Leon Edgar
Nasıl yok?
Bana sadece Yağmur yardım ederdi.
Leon Edgar James.
Ama o ağzını kapalı tutamayan biri yüzünden banlandı.
Aa, ikimizde de takım takımların karakterleri aynı.
Yeter. Ben de gidip yeni eşyalar alırım.
Ha, kesin şu gerçek. Heh.
Bugün kapalıyız.
Ama sen hep açık olurdun.
Senin için kapalıyım. Yağmuru banlamakla hata yaptım.
Yeter artık. Göster kendini cadı.
Lan bir hiper şarjım olsun.
Yağmur'un banının kaldırılmasını diliyorum.
Onu hiç sevmiyorum. Eğer herkes videoyu beğenirse onu geri getir.
Ben çok hızlı koşmak istiyorum. Kastettiğim bu değildi.
Dilek dile yoksa banlanırsın.
Bir milyon Robux istiyorum.
İki dilek hakkın kaldı. Sıradaki nedir?
Yağmur'un sonsuza kadar banlanmasını diliyorum.
Hop, bu sefer ölmeyeceğim.
Buna bayıldım. Dileğin benim için emirdir. Admin onu geri getir.
Büyüye karşı gelecek gücüm yok benim. Maalesef yapabileceğim bir şey yok.
Göreceksin, o aptal olmadan Brookhaven çok daha zevkli olacak.
Onun gittiğine inanamıyorum.
Demek o salak için sen bile üzülüyorsun.
Ya abi ya. Ulan hiper şarjımın dolmasını bekliyorum.
Evet, ne olmuş meraklı maymun?
Muz verirdi, artık seninle konuşmuyorum.
Neyse ne umurumda değil. En iyisi şu fakirin parasını çalayım. Belki keyfim yerine gelir. Çabuk yemek paranı bana ver ezik.
Ama benim hiç param yok.
Ne? Nasıl yok?
Bana sadece Yağmur yardım ederdi. Ama o ağzını kapalı tutamayan biri yüzünden banlandı.
Yeter. Ben de gidip yeni eşyalar alırım.
Bugün kapalıyız.
Ama sen hep açık olurdun.
Senin için kapalıyım. Yağmuru banlamakla hata yaptım.
Niye on seviye oluyor ki?
Yeter artık. Göster kendini cadı.
Haydi ben Storm'e sıtırdı hiper şarj çok diyorum.
Yağmur'un banının kaldırılmasını diliyorum.
Burada Edgar'da hiper şarjım var.
Onu hiç sevmiyorum. Eğer herkes videoyu beğenirse onu geri getir.
Ben çok hızlı koşmak istiyorum. Kastettiğim bu değildi.
Dilek dile yoksa banlanırsın.
Bir milyon Robux istiyorum.
İki dilek hakkın kaldı. Sıradaki nedir?
Yağmur'un sonsuza kadar banlanmasını diliyorum.
Ne? Olamaz. Buna bayıldım.
Hmm, karşı takımda dişli.
Dileğin benim için emirdir. Admin onu geri getir.
Büyüye karşı gelecek gücüm yok benim. Maalesef yapabileceğim bir şey yok.
Göreceksin, o aptal olmadan Brookhaven çok daha zevkli olacak.
Onun gittiğine inanamıyorum.
Şimdi senin ettim ağzını.
Demek o salak için sen bile üzülüyorsun.
Bekle, Yağmur'u banlayan sen değil mi?
Evet, ne olmuş meraklı maymun?
O bana her gün muz verirdi, artık seninle konuşmuyorum.
Neyse ne umurumda değil. En iyisi şu fakirin parasını çalayım. Belki keyfim yerine gelir.
Bir, iki, üç.
Çabuk yemek paranı bana ver ezik.
Ama benim hiç param yok.
Ne? Nasıl yok?
Bana sadece Yağmur yardım ederdi. Ama o ağzını kapalı tutamayan biri yüzünden banlandı.
Unuttukları bir şey var. Ben şarjımı kullanmadı. Şimdi ettim onların ağzına.
Yeter. Ben de gidip yeni eşyalar alırım.
Bugün kapalıyım.
Ama sen hep açık olurdun.
Senin için kapalıyım. Yağmuru banlamakla hata.
Yeter artık. Göster kendini cadı. Yağmur'un banının kaldırılmasını diliyorum.
Onu hiç sevmiyorum. Eğer herkes videoyu beğenirse onu geri getir.
Ben çok hızlı koşmak istiyorum.
Kastettiğim bu değildi.
Dilek dile, yoksa banlanırsın.
Bir milyon Robux istiyorum.
İki dilek hakkın kaldı. Sıradaki nedir?
Yağmur'un sonsuza kadar banlanmasını diliyorum.
Buna bayıldım. Dileğin benim için emirdir. Admin onu geri getir.
Geriye karşı gelecek gücüm yok ki.
Göreceksin. O aptal olmadan Brookhaven çok daha zevkli olacak.
Dedik ki.
Onun gittiğine inanamıyorum.
Demek o salak için sen bile üzülüyorsun.
Keşke Yağmur'u banlayan sen değil mi?
Evet, ne olmuş yani maymun?
Ona dersin bu olur. Artık seninle konuşmuyorum.
Neyse ne umurumda değil. En iyisi şu fakirin parasını çal. Belki keyfin yerine gelir.
Adasın sütü.
Çabuk yemek paranı bana ver ezik.
Ama benim hiç param yok.
Ne? Nasıl yok?
Bana sadece Yağmur yardım ederdi. Ama o ağzını kapalı tutamayan biri yüzünden banlandı.
Aa, yeter. Ben de gidip yeni eşyalar alırım.
Bugün kapalıyım.
Ama sen hep açık olurdun.
Ulan.
Senin için kapalıyım. Yağmuru banlamakla hata yaptım.
Yeter artık. Göster kendini cadı. Yağmur'un banının kaldırılmasını diliyorum.
Allah'ım.
Onu hiç sevmiyorum. Eğer herkes videoyu beğenirse onu geri getir.
Ben çok hızlı koşmak istiyorum. Kastettiğim bu değildi.
Dilek dile, yoksa banlanırsın.
Bir milyon Robux istiyorum.
İki dilek hakkı.